Masseter botoks ile ilgili çok spekülasyon var. Alt çene hattını gevşettiğine dair, bulldog formasyonunu artırdığına dair. Hadi gelin bundan bahsedelim. Öncelikle bir örnek vermek istiyorum. Elimdeki ipliği örnek alalım. Bunun iki ucu var ve bu ipliğin sıkı kalması için iki elimin de güçlü bir şekilde çekmesi gerekiyor. Yani çene hattınızı bu ipliğe benzetirseniz çene ucunuz ve masseter kasınız bunu geren ve destek veren iki doku. Çene ucunuzda zayıflık veya masseter dokunuzda, masseter kasınızda zayıflıkla beraber buradaki iplikte, yani alt çene hattınızda, jawline hattınızda gevşeme görülebilir. Ancak masseter tedavisi, masseter botoks tedavisi bir medikal durumun tedavisidir benim açımdan. Masseter botoks tedavisi sadece kozmetik amaçlarla yüzünüzü inceltme amacıyla yapılabilecek bir tedavi benim açımdan değil. Masseter botoks tedavisini sadece ciddi derecede temporomandibüler eklem problemi yaşayan, çene sıkma problemi yaşayan, hayat kalitesi düşük olan, sabahları çene ağrısı, boyun ağrısı, baş ağrısıyla uyanan ya da gerçekten hipertrofik bir masseter kası olan, yani yüzünün alt bölgesinde bu kasın büyümesine bağlı olarak gereksiz bir hacme sahip olan hastalarda uyguluyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.